Beş tane ekmek, dört tane ekmek.
Akşehir Belediyesi ilçe genelinde koronavirüs teşhisi konulup evlerinde tedavi gören vatandaşlara sıcak yemek ulaştırıyor. Belediyeye ait Hıdırlık Sofrası tesislerinde hazırlanan yemekler, Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından hastaların evlerine götürülüyor. Akşehir Belediyesi olarak koronavirüs salgınının başlamasıyla birlikte tedbiri bir an olsun elden bırakmadan vatandaşların yanında olmaya devam ettiklerini belirten Akşehir Belediye Başkanı Doktor Salih Akkaya, İlçe Sağlık Müdürlüğümüzden gelen listeler doğrultusunda iç ve dış mahallelerimizde tedavi gören hastalarımızın evlerine sıcak yemek ulaştırıyoruz. Bugüne kadar otuz dört hane bu uygulamamızdan yararlanırken uygulamamızı sürdürmeye devam edeceğiz, dedi.